Ben de onun tamamını izleyemedim. Alper Rende'nin videosunun tamamını izleyemedim. Alper Rende ile Mobile Legends oynadık.
Bugün
Birazını izlemiştim. Dur bakayım benim kısım. Neyse izleyelim.
burada herhangi bir şey kazan
Veya geçiyorum direkt benim kısma. Heh. Şurada bir yerde olması lazım aynen.
çevirdik. İnanılmaz güzel ve eğlenceli oldu. Onun içinde de e, offroad yolunda giderken gecenin bir yarısı Mobile Legends kapıştık. İnanılmaz zevkli oldu. Hep birlikte izleyelim. Türkiye'nin en iyi oyuncularından iki tanesi şu anda ofisimizde. Henüz arabayı görmediler. Şimdi onları davet edeceğim. Arabayı göstereceğim. Daha sonrasında da yola koyulacağız.
Çok uğraşmışsınız gerçekten.
Gel gel gel.
<laughs>
Wow.
Mükemmel olmuş gerçekten.
Sevgili Riyaz Güder arabayı kullanırken hunharca bir şekilde biz de siz ikinizi bir güzel yeneceğiz. <laughs> Bu arada challenge'ı size açıklıyorum. Kaybeden takım olduğu yerden evine kendi şartlarıyla dönecek. Yani yenilen takım olduğu yerde bırakılacak. Dağın başına, ormanın içine gidiyoruz. Neredeysek orada bırakacağız ve gideceğiz.
Chat sizce kazanmış mıyızdır? Tamam sormadım sayıyorum.
Şimdi arabamıza biniyoruz ve gidiyoruz. Ee, bakalım neler olacak. Haydi bakalım geçelim.
Oğlum bu de serin bu sıcakta.
Bu arada arkadaşlar sağ tarafımızda ve sol tarafımızda bayram şekerlerimizi ve kolonyalarımızı görebilirsiniz.
Bravo.
Ben o kolonyayı dökmem.
Okunmuş şeker. Şu, aa saçmalama.
Dökme. Dökme.
İyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Alper Rende çok tatlı bir insan ya. beş yüz on beş etkinliğinde de beraber şey yapmıştık. Çok gerçekten çok tatlı bir insan.
Tekrardan hatırlatıyorum. Kaybeden iner, kendi şartlarıyla merkeze kadar gider, artık oradan otobüse biner, nereye biniyorsa biner. Kulüp modu.
Modu.
Random iki tane şartlarıyla merkeze
Dur lan bana bana hangi şampiyon gelmiş? Kufra Silvana mı lan o?
kadar gider, artık oradan otobüse biner, nereye biniyorsa biner. Kulüp modu.
Modu.
Random iki tane geliyor. İkisinden bir tanesi seçiyoruz. Doğru muyum?
Evet. Bir kere ücretsiz değiştirme hakkım var. Onu çek.
Ben iki defa değiştirdim.
İndir elini indir.
Hocam Argus mu Terizla mı?
Argus iyidir baba.
<laughs> Ayva yedik, argusları var benim, ne yapacağız?
Argus baba. Bu arada benim kostümüm, bakıyorum Şafak Yıldızı.
Ben inançlı savaşçıyı aldım abi. Argus
En sevdiğim kostüm Argus'ta, ona göre.
Bu arada gerçekten çok tatlı bir kostüm. Her zaman sahip olmak istedim de olamadım. Sahip olmadığım tek kostüm.
Evet, ikiye iki atıyoruz.
Kazanan arabada kalır.
Kazanan kalır, kaybeden. Bu arada araba gitmiyor şu anda.
kaybeden.
<laughs>
<laughs> Biz öyle başladık.
Ya oğlum, o başladınız mı oğlum?
Go! Ya. Abi ya böyle olacaksa biz ayvayı yedik ki.
Diyor.
Ağzıma sıçıldı bak.
Ağzıma sıçıldı. Bak bir dakika.
Böyle olmaz bu arada.
Oha!
Oha!
Bro bir şey gördüm.
Oha! Ne?
Taş var şurada.
Riyaz bir dursana!
Oyun oynuyoruz. Benim internetim gitti.
Oğlum ne oluyor? He? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kaza mı yaptık?
Yo.
Alper ölme!
Bak şurada bir göt boşluğu var. Bak. Şurada bir göt boşluğu var. Hani arabaya binerken orada olur ya, ayaklarını bastığın yer. Benim göt oraya bir girdi. Bak benim göt oraya bir girdi, çıkamıyorum. Yapıştım oraya. Sürekli de oraya giriyorum.
Taşlı.
Kesti, kesti, kesti. Oyna. Bunu da kes, bunu da kes. Duvara vuracağım.
Bir şey diyeceğim.
Meri, Meri duvara vurdum, duvara vurdum, oyna.
Ah be.
Allah aşkına böyle oyun tarzı olmaz.
Ulan.
Riyaz, biz ölüyoruz, biz ölüyoruz bro.
Aa!
Öyle dur dur.
Abi dur.
Bro! Bak benim canımı sıkma Riyaz. Bize yaramıyor bu. Oğlum yavaş git, yavaş git.
Oğlum bana yaradı bu.
Ultim
Abi Kerem bir hazır cevap. Uf. Kerem acayip hazır cevap ya. Çocuk öyle şeyler, öyle tepkiler, öyle cümleler kuruyor ki gülmemek elde değil.
açıldı, korkun benden.
Lan oğlum ulti açsan ne olacak?
Çukur!
Riyaz!
Lan oğlum.
Riyaz ne yapıyorsun ya?
İçeri girdi. Ya, yakala onu, yakala Meri, vur vur.
Bak o, o orada göt girdi.
Vur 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 vur.
Alper var!
Ay internet gitti. Aa!
Alper var!
Hayır abi.
Alper!
Ben gidiyorum. Beyze gidiyorum Kerem.
Tekrar öldükten sonra canlanıyorsun.
Bro base'e gitme yok diyorum sana, anlamıyor musun?
Oğlum Beyze gitme niye yok?
Orada ber beraber gelseydik kurtulacaktık.
Meri direkt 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 vur. Acıma acıma. Meri.
Hadi.
Çıktım bir anda. Tamam canı çok acı. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Yat aşağı. Yat aşağı.
Baba sen kendini
Asla cümlelerimden vazgeçmem.
vermiyorsun bu arada.
Kerem.
Kendini hiç yoksun oyunda.
<laughs> Aa öleceğim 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 öleceğim.
Ama öldürüyorum.
Öleceğim.
Öldürüyorum bunu baba,
Bro şunu öldür.
Çıkamıyorum.
öldürüyorum.
Bro hadi. Süpersin.
Aa!
Bro geri git, geri git.
Niye gideyim ki? Diğerini de keseceğim.
Hayır Meri ölme, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Meri.
Meri gel buraya.
Hayır hayır kesecek.
Meri!
Meri Meri.
Meri!
Hayır.
Eee, hadi bakalım.
İkisini de kestim.
Ne yapıyorsun Meri, ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
İkisini de kestim. Kendi kulesinin altında.
Onları bitireceğiz.
Şu an bu arada durum yedi dört. Biz dört kere vurmuşuz. Onlar yedi kere vurmuş.
Ya işte böyle vurdum duvara, vurdum duvara.
Gel buraya. Sen de vurayım duvara. Gel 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 gel.
Dur, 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 yardım et, yardım et, yardım et.
Sen.
Meri beni kesiyorlar, Meri!
Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, al bunu.
Meri beni kesiyorlar.
Al bunu, al bunu.
Meri bir şey yap Meri! Bir şey yapsana! Bir şey yap!
Meri'ye burada çok sinirlendim ama.
Oğlum Kerem çok iyi lan.
Ke kes onu.
Devam, devam bro. Çok iyisin.
Kes onu, kes onu, kes onu. Bak Alper'in canı az. Ki kaçmıyor. Vur! Bir tane daha vur! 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 Vur lan!
Aa doğru gidiyorum.
Lan vur! Vursana! Lan çak.
Güzel güzel. Sıkma canını, sıkma canını.
Kule. Abi kule benim.
Bitireceğiz, bitireceğiz. Bitireceğiz.
Ama kulenin altına da girmek gerekmiyor sanki. Bak.
Kulenin altına girmedim. O önündeki bronz ekibinden olan arkadaşın frene basınca.
Sağ derken şöyle mi?
Aynen bro.
Aynen öyle.
Baba ama.
Aynen.
He, tamam dur ben aldım onu.
Ya abi, abi dur!
Oha oha.
Ulti aç, ulti aç, ulti aç.
Dursana! Adamı kesiyorum!
Alper ulti aç.
Gel canım aç! Fiske attım.
Öldür öldür.
Ama abi dursana! Dursana!
Aa, öldü bak.
Dursana abi! Lan!
Oğlum o kadar sağ sol yapıyor ki.
Böyle böyle oluyoruz sürekli.
Lan dur! Gel.
Gel buraya, gel buraya kazma.
Lan! Gel gel beraber uçuralım, gel buraya.
Ama böyle Rio şu an tam öne geçmiştik bro, bizi öldürdün gene be.
Vallahi ağlıyorum.
Ulan sağ demiyor musun?
Bro arabanın
O değil.
Şu mu?
arabanın
Abi!
Bu mu?
arabanın sağ sağ kısmı diyorum.
Hangisi? Şöyle sen...
Ha, geri dur diyorsun da.
Tuttum tuttum.
Nereye tuttun?
Tuttum beni vur. Alper'i kes. Alper'i kes, kestim. Gel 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 bunu da bunu da bunu. Kerem basit.
Öldüm ya, öldüm.
Kerem basit.
Meri patlatırken öldürdüm.
Ben orada balonla oyaladım Meri'yi.
Balonla oyalama taktiğiyle öldürdüm.
Kes bunu, kes kes.
Ah be, ah be.
Ben Meri hareket izle. Çok iyisin. Yatır bunu da. Bitti. Elinize sağlık abi, çok güzeldi.
Ah be.
Öyle bir şey var.
Gel Meri'cim bitirelim direkt.
Bro ben cüzdanı almadım.
Cüzdan alsam bile burada sence cüzdanı kullanabileceğin.
Bu arada millet ben bayağı gittim bu arada. Onu belirteyim size ve saçma bir yerdeyim.
Ya kardeş, U yap, U yap. Şimdi oyun analizine bakıyoruz Kerem'cim. beş nokta altı puanın var. beş nokta sekiz puanla takımı sırtlamışım.
Şimdi bir kere o puanı bana bir yağ.
Bir saniye. Karşı tarafta Murano dokuz nokta dört puanla güzel bir skor almış. beş kişi öldürebilmiş. Kerem'le aynı. Ama Meri on iki kişi vurmuş. Ve muhtemelen on ikisi de Kerem.
Yani
Bizim challenge'ımız zaten zordu. Biz buna hazırlıklıydık. Elinize sağlık. Çok çok teşekkür ederiz.
Sizin de elinize sağlık. Bu arada güzel oynadınız.
Kanalımıza renk getirdiniz. Evet, biz kaçıyoruz arkadaşlar. Bu arabayla e, başka neler yapalım? Fikirlerinizi bekliyoruz. Mobile Legends'da bu maddemize sponsor
Güzeldi ya. Eğlendim ben. Çok eğlenceliydi ya. Kamera arkası falan da çok eğlenceliydi. Ah, güzel etkinlikti. Güzel etkinlikti. Fanny güçlü bir şampiyon değil hayatım ya. Fanny bitirdiler Fanny. Fanny artık güçlü değil hayatım.